Ali anne babasını kaybettikten sonra çok zor günler geçirmişti. O zaman sonra acısı azalmaya başlamıştır. Anne babasının ölümünden sonra kendini ilk defa mutlu hissetmiştir. Çünkü bugün ikinci ailesiyle tanışma, yeni hayatına yeni yerlere yelken açma zamanıdır. Yataktan kalkıp giyinip kahvaltı yapması gerekirdi. Sabahın ilk saatlerinde uyanıp yatağından kalkıp güzelce elini yüzünü yıkayıp giyindi. Kahvaltıyı hazırladı. Tam ekmekleri kesiyordu ki kapı çaldı. Ali heyecan içinde kapıyı açtı. Öğretmeni, Ali, kim geldi yine, kim o demeden açıyorsun? Ali içeriden, bilmiyorum, beni almaya gelmiş olabilirler mi? Öğretmen önce anlayamaz. Sonra yatağından fırlar ve Ali'nin yanına koşar. Öğretmen, Allah iyiliğini versin Ali, ödümü kopardın. Bu saatte gelmiş olabilir mi? Evet, aç kapıyı görelim. Hoş geldiniz. Ha, içeri geçin. Ben giyinip geliyorum. Ali kahvaltı hazırlamış bile. Siz oturun tanışın bakalım. Ali'nin babasının kuzeni. Ali efendi anlat bakalım. Ali, adımı biliyorsun, ben İstanbul'da doğdum. Annem Adanalı, babam İzmirli. Evlendikten sonra İstanbul'da taşınmışlar. Sinan, ben de Sinan. Babanın uzaktan akrabasıyım. Ali, sabah mı geldiniz? Siz nerede yaşıyorsunuz? Sinan, evet, ben hala İzmir'de yaşıyorum. Seni uzun zamandır görmemiştim. Sen küçücüktün, bebektin. Şimdi koca çocuk olmuşsun. İzmir'i bilir misin? Ali, daha önce hiç gitmemiştim. Bir gün gitmek isterim. Babam küçükken bana çok anlatmıştı. Şirin evler, yeşillikler, sevimli hayvancıklar varmış. Gecesi gündüzü nasıl bilmem ama köyün çok şirin olduğunu biliyorum. Beni bir gün götüreceğini söyledi. İşinden dolayı bir türlü gitmek kısmet olmadı. Sinan, senle bugün oraya gideceğiz. Sen önce kendine gel, kahvaltını yap. Ayşe ile arkadaşın Atakan'la oynarsın, biraz sonra gideriz. Hem biz öğretmenle de sohbet ederiz. Ali, sen nereden biliyorsun arkadaşlarımın adını? Daha tanışmadınız ki. Sinan, dün gece telefonda öğretmeninle konuştum. Seni almaya gelmeden önce öğretmeninle senin hakkında konuştum. Sinan ve Ali kahvaltı yaparken bu sırada öğretmenin kızı Ayşe uyandı. Ayşe mutfağa gelir. Ayşe, günaydın Ali. Aa, misafirimiz mi var? Haberim yoktu. Ali, Babamın uzaktan kuzeni İzmir'de yaşıyor. Kahvaltıdan sonra sizinle vedalaşacağım. Sonra buradan İzmir'e gideceğiz. Ayşe, olamaz. Üzülme. Sık sık gider geliriz. Hem İzmir çok güzel bir yer. Ayşe, ama alışmıştım. Şimdi kiminle oynayacağım? Sen benim arkadaşım gibi olmuştun. Sinan, bu dünyanın sonu değil ki kızım. Hem İzmir uzak bir yer değil ki. Ayşe, siz nereden biliyorsunuz? Sinan, Ali'nin babasıyla orada büyüdük. Birlikte çok güzel zamanlar geçirdik. Ayşe, Ali Sinan'ın çocukluk anılarını dinlerken kapı çaldı. Öğretmeni kapıyı açmaya gitti. Kapıdaki Atakan'dı. Öğretmen selamlaştıktan sonra mutfağa geçti. Atakan, merhaba Ali, ne o kikirdeme? Ali, gel Atakan gel, otur. Babamın kuzeni çocukluğunu anlatıyor. Sen de dinle, çok beğeneceksin. Atakan, peki der. Hep beraber kahvaltı yapıp Sinan abinin çocukluğunu dinleyelim. Çok eğlendiler. Kahvaltıdan sonra öğretmenle Sinan salona, Ayşe, Atakan ve Ali içeri odaya gidip oyun oynadılar. Biraz sonra gitme saati geldiğinde Sinan, Ali hadi gitme saatimiz geldi. Ali üzülerek yavaşça kapıya geldi. Sinan, üzülme, yazın bol bol görüşürsünüz. Arada arkadaşlarım, arada da biz geliriz. Ali, peki gidelim. Ayşe, Atakan, hoşça kal Ali. Bir gün geldiğimizde sen bizi etrafı gezdirirsin. O güzel köyü görmeyi merakla bekliyoruz. Ali, tamam hoşça kalın. Yakında görüşürüz diye arabaya bindi. Nasıl bir yere gittiğini hayalle bile edemiyordu. Heyecandan yerinde duramıyordu. Biraz sonra havaalanına geldiler. Arabadan inip bavullarını aldılar ve iç hatlara girdiler. Uçak biletlerini almak için sıraya geçtiler. Kontrollerden sonra valizlerini verip içeriye kafeteryaya geçtiler. Yemeklerini yiyip uçağın kalkış saatini beklediler. Uçağa bindiler. Sinan, sana bir sürprizim var. Ali, nedir o? Sinan, benim bahçemde bir köpeğim var. Ali, yaşasın, adı nedir? Sinan, daha dün sabah kapının önünde buldum. Daha bir isim bulamadım. Sen isim koyarsın İzmir'e gidene kadar güzel bir isimler düşün bakalım. Ali tamam deyip eve gidene kadar Ali köpeğe bir sürü isim düşündü. Bu sırada camdan bulutları seyrederken uyuyakaldı. Biraz sonra İzmir'e yaklaştılar. Uçak inişe geçer. Piste iniş izni beklemektedir. Haber gelince yavaşça alçalır ve tekerleklerini açıp iner. Bu sırada Ali uyumaktadır. Sinan, Ali uyan, geldik eve Ali! Diye seslendi ama bir türlü sesini duyuramadı. Çünkü Ali o kadar derin uyumuştu ki Sinan Ali'yi kucağına alıp uçaktan indi. Valizlerini aldı ve arabaya geldi. Eve doğru yola çıktılar. Ali uyandığında "Ra, geldik mi eve? Hadi inelim artık" demesiyle gülüşmeleri duydu. Ali, niye güldünüz ki Sinan? Çoktan geldik. Sen daha uyuyordun bile. Ali, niye uyandırmadın ki beni Sinan abi? Sinan, uyandırmaya çalıştım ama bir türlü uyanmadım. Ben de kucağına alıp eve getirdim. Berin, onu boş verin de köpeğe isim düşündünüz mü? Ali, ben biraz düşünmüştüm. Berin, ne buldun? Ali, Boncuk, Fındık gibi isimler ama başka değişik bir isim buldum. Berin, nedir o? Ali, Polip. Berin, aa ne güzel değişik isim bulmuşsun. Ali, ne zaman gezeceğiz? Sinan, bizim şu an işimiz var. Belki akşam yemekten sonra gezeriz. Sen çok istiyorsan gezebilirsin. Ali, ama ya kaybolursam? Berin, biraz ileride Gülgün teyzeyle karşılaşacaksın. O sana her yeri söyler. Biraz onunla gezer, yer, içer, sonra gelirsiniz. Ali, peki Polip, hadi oğlum. Gülgün teyzeye gidiyoruz. Polip koşarak Ali'nin üzerine atlar. Bir türlü yalamayı bitiremez. Ali, Polip dur oğlum der ve Polip durdu. Berin, ooo, hayvanlarla aram iyi, biz eğitmeye çalışsak 1000 yıl geçer diye gülüştüler. Gülüşmelerin ardından Ali Polip'i de yanına alıp yürüyerek Gülgün lokantasına gitti. İçeri geçip Gülgün'le tanışıp konuştular. Çok eğlendi. Yemek yiyip ardından dışarı çıkıp Gülgün teyzesiyle etrafı gezmeye başladı. Kiliseye, evleri, her yeri anlattı. Ali İzmir'i çok beğenmişti. Bir an İstanbul'a dönmek istemedi. Bir an önce arkadaşının da buraya gelmesini istedi. Birlikte gezmenin hayalini kurdu. Buraları çok beğenmişti. Sanki uzun zamandır burada yaşıyordu. Akşam olduğunda Ali Polip'i de yanına alıp eve döndü. Eve geldiğinde Ali Polip'i bahçeye bağlayıp öyle eve girdi. Çünkü sofrayı bir dağıtırsa ev perişan olurdu. Ali sofraya oturup bugün gezip tozdu her yeri anlattı. Bir daha hiç İzmir'den dışarı çıkmak istememişti. Çünkü beğendiği çok açıktı. Yemeklerini yedikten sonra kısa bir yürüyüşe çıktılar. Etraf çok sessiz sakindi. Ali etrafta insan göremeyince biraz korkmuştu. Eve dönmek istemişti. Sinan, korkma çocuğum korkma. Korkacak bir şey yok. Biz biraz erken çıktık. Şu an etrafta kimse yok. Biraz sonra çarşıya ineceğiz. Orada kalabalığı görmen mümkün.
Ali bu sözün ardından sakinleşmeye başladı. Etrafı gezerlerken birden Berin bağırmaya başladı. Ali, ne oldu Berin teyze, ne oldu? Niye bağırıyorsunuz?
Sinan, şimdi sonra sırası değil Ali. Telefonu uzat bana. Hastaneye yetişmeliyiz
der. Ali aceleyle Berin'in telefonu çantasından çıkartıp Sinan'a verdi. Telefonu açıp ambulans çağırdı. Ambulans gelene kadar Sinan Berin'i oturttu. Ali ile Berin'i sakinleştirmeye çalıştı. Biraz sonra ambulans geldi. Berin'i sedye ile ambulansa koyup hastaneye gittiler. Berin sakinleştirmek için oksijen taktılar. Bir süre sonra sakinleşti ama arada yine bağırıyordu. Hastaneye geldiklerinde sedye ile bir odaya gittiler. Bu arada doktor da geldi. Berin hala bağırıyordu. Ali, Sinan abi ne oldu? Birden hastaneye geldik. Sinan kendini tutamaz.
Kı kı kı. Sana Berin teyzenin hamile olduğunu söylemedim. Unutmuşum. Sen de hiç sormadın.
Biraz sonra Berin'in sesi kesilir ve kapıda doktor görünür. Doktor, Sinan çok mutlu oldu.
Bir kızınız oldu.
Karısını ve bebeğini gördükten sonra Ali ile kahvehaneye giderek arkadaşına haber verdi. O gece Ali çok mutlu olmuştu. Kardeşinin doğumu onu çok sevindirmişti. Hem yeniden sıcak bir aileye hem de küçük bir kardeşe kavuşmuştu. Anne babasını düşünüp benim için üzülmeyin. Rahat uyuyun, ben sizi özlesem de mutluyum dedi.